Bugün helikopter süreceğiz ve bunu bu mod beraber yapabileceğiz. Yani mod beraberden dışında mod gerçekten çok güzel ama senin de izlemen lazım videoyu. Yani izlemezsen zaten kaçırırsın çünkü helikoptere benzin bile doldurabiliyoruz. Bunların hepsini görmek istersen tabii ki de ilk başta videoyu beğenip bana destek olman gerekiyor. Çünkü biliyorsun ben de artık düzeni kurmaya çalışıyorum ve 1 yıl 15 gün boyunca mod geleceği için bence bunu yapabilirsin. Ve şunu da söyleyeyim ek olarak, artık modları önerdiğin zaman yorumlarda karışmaması için de mail adresi açtım. Bunun adı da ykmodgönder@gmail.com. Buna yazarsan isteklerini ve eğer bağlantısı da varsa bana gönderirsen sevinirim. Daha iyi anlayabilmem için istediğim modu. Bu açıklamada da zaten var ve kanalın hakkında kısmında da yazıyor. Görmüş olacağım. O yüzden senden yazmanı istiyorum. Detaylardan sanırım en önemlisi gerçekten helikopterin gerçekçi ve güzel gözükmesi. Şu anda bir tane türü bulunuyor modumuzda ancak eğer gerçekten güncelleme alabilirse daha yenisi eklenecektir. Şu anda bunu bilmiyorum ama helikopter yazdığımızda helikopterimiz çıkıyor. Fuel Creature ve helikopter oluşturucu. Bunu İngilizce yazdığın zaman da zaten çıkacak. Şimdi helikopterin bir tane olduğundan söylemiştim. İşte bu helikopterin bir tane olmasının dışında gerçekten güzel göründüğünü ve gerçekten de gerçek bir helikopteri andırdığını görebilirsin. Ve zaten pervanelerimiz de dönecek bunu bindiğimizde. Tabii ki binmeden önce ne yapmamız gerekiyor? Benzin doldurmak gerekiyor. Bu da bir gerçekçilik unsuru. Ama bundan önce komutla da bunları istersen alabilirsin. Eğer diyelim ki yaratıcı moddan sen bunu bulamadın. Buraya da slash fonksiyon yazdıktan sonra modun burada sunduğu bazı komutlar var ve bunlarla hem benzini hem de işte helikopter yapıcısı ve benzin oluşturucuyu alabiliyorsun buradaki komutlar sayesinde. Yazıp enterlaman yeterli, bu kadar. Evet, şimdi helikopterimizin başındayız. Peki bu helikopter şu anda sadece tek renk mi? Evet, maalesef ki tek renk ama ilerleyen güncelleme eğer gelirse zaten ekleneceğini söylemiştim ama şu anda bildiklerimiz bunlar. Ride'a bastım, diyelim ben buna bindim. Şurada hemen dayanıklılığı gözüküyor sağ tarafta ancak bunu Windows 10'da da zaten binmek kolay. Sağ tıklaman yeterli oluyor ve inmek için de eğer eğilip ya da zıplarsın P'deysen bu fark etmiyor. Peki ben buna bindim, hani görüntü amaçlı bindim şu anda sadece. Ben onu süremiyorum. Ama benzin nasıl dolacak? Şuradaki benzin yok yazısı. Bu da aslında biraz daha uğraştırıyor. Zaten uğraştırması gerekiyor ki modun güzel olması için. Her şeyden önce helikopteri ilk başta yaratıcı moddan değil de hayatta kalmada yapmak istiyorsan da bunun için helikopter yapma masası var ve bunu yaptıktan sonra buna tıklaman gerekiyor. Normal bir yaratıcı envanter gibi, yani bir crafting table gibi çalışıyor. Bir taktik daha vereyim sana. Eğer yaratıcı moddan hayatta kalmaya geçersen de hemen burada yapımları görmeye başlayabilirsin. Şu anda buradaki tiki kapattım ve helikopter burada çıktı. Ayrıca şimdi gösterdiğim taktikle normal bir eşya yapma masasına geldiğin zaman helikopterin bu masanın da yapımını sana gösterecek. Sonra da bununla beraber yapmış olacaksın. Şimdi benzine ihtiyacımız var. Bunu yere koyduğumuzda zaten yumurta olarak geldiğini söylemiştim. Tam olarak şu şekilde bir helikopter mavi görünecek envanterinde. Benzini yapmak için de yine ayrı bir aracımız var. Bu da tabii ki benzin üreticisi. Benzin üreticisini koyduğumuz zaman yaptıktan sonra yine aynı yöntemle buna bir tane redstone bloğu vermen lazım. Yani üstüne tıklıyorsun. Üstüne tıkladıktan sonra bu şekilde aşağı doğru inmeye başlıyor. Yani benzin üretiyor ve hazır olduğunu söylüyor. Bunu toplamak için senin boş bir tane burada benzin şişesine ihtiyacın var. Bunu da zaten yapabiliyorsun ve tıkladığın zaman da alabiliyorsun benzini. Bu kadar basit. Ama eğer dolu bir tankın varsa bunu alamazsın tabii. Aldığım benzin kabını ne kadar fazlasını yapmak istersem zaten aynı yöntemi kullanacağım. Bir tane redstone bloğu vereceğim. Yenisini üretecek ve yeni bir boş şişeyle almam gerekecek. Sonra tek yapmam gereken helikopterin yanına gelmek. Benzin şişemle beraber tabii ki dolu olmasına dikkat et. Buraya da hemen eğildiğim zaman ve bu arada benzin doldurduktan sonra boş kabı tekrar sana geri verecek. Şu anda yaratıcı da olduğumuz için bu silinmedi ama ve zaten dayanıklılığımızın da fazla olduğunu söylemiştim başta. Şimdi helikopterimizi uçurmaya başladık.
Peki neler değişti hayatımızda? Tabii ki de buradaki pervaneler değişti. Çok güzel gözüküyorlar. Tabii ki sen de değerlendirmeyi unutma. Yorumlarda bunları yaz ve mod önermen gerektiğinde ne yapman gerektiğini biliyorsundur herhalde. Tabii ki beğenmediysen de bir de beğenmeni rica edeceğim senden. Şimdi bu uçmaya başladı. Peki ben bunu uçurduktan sonra tekrardan bıraktığımda neler oluyor? Mesela ben sürdüğümde pervanemiz dönerken bıraktığımda pervane duruyor. Yani ben eğer havaya bakarsam kendi kendine yükselmeye başlıyor. Ben ileri tuşuna basmama gerek yok. Yani ben kafamla kontrol ediyorum. Aşağıdaysam yani aşağı bakıyorsam aşağıya ineceğim, yukarı bakıyorsam da yukarı çıkacağım. Bu kadar basit. Eğer yukarıdayken bu düzlemde bakarsam da olduğu yerde kalacak. Savrulma grafikleri ve ses efektleriyle beraber gerçekten güzel bir deneyim yaşatabilir. Tabii ki de dayanıklılığına dikkat etmen gerekiyor. Yoksa patlarsa bu sen de gidersin. Ama onun dışında yani bloklardan ya da işte herhangi bir yerden geçmekte pek de sorun yaşamıyoruz. Zaten istediğimiz kadar uçabiliyoruz. Minecraft'ın sınırına kadar yani 256 blok diye biliyorum. Bu değiştiyse güncellenmiş haline tabii ki de videonun altında etiketleyerek de yazabilirsin. Ben de görebilirim. Bayağı da uçuruyor şöyle. Yani bayağı da yukarı çıkabiliyoruz. Tabii ki bu benzin bitince ne olacak sorusu. Benzin bitince tabii ki de aşağı düşeceksin. Yani başka ne bekliyordun ki? Bu arada modun benim dikkatimi çekmiş olan bir özelliği var. Az önce fonksiyon komutunu göstermiştim. İşte bunu yazdıktan sonra burada benzin takipçisi diye bir şey var. Yani fuel meter olarak geçiyor. Şu anda girdim ama benzin göstergesi bekliyordum ben daha çok. Muhtemelen bu benzin göstergesi şu anda pek de eklenmemiş gibi görünüyor. Zaten bitince büyük ihtimalle şuradaki gösterge gösteriyor. Şimdi anladım. Evet, buradaki gösterge sanırım gerçekten çalışıyor. Şu anda bu gösterge ortaya geldi. Benzin göstergesine bak, şu anda sol tarafta görünüyor. Sağındakiler çalışmıyor. Bunu da görmüş olduk beraber. Tabii ki de videoda daha çok şey görüyoruz ve 400'den fazla mod artık birikti. O yüzden sen de onları takip etmek istersen tabii ki bildirimi açman, yani sadece izlemen yeterli olmayacak. Bir de beğenirsen abone olup daha fazla desteğini göster lütfen. O kadar izliyorsun sonuçta. En son biz bunu patlatmaya çalışıyorduk. Bunlarla beraber tabii ki de kafam biraz dağılmış olabilir. Ve kılıçla herhangi bir vuruştan sonra da helikopterimiz patladı. Helikopter patladıktan sonra da herhangi bir patlama ya da bir şey olmuyor. Sadece siz içinden düşebilirsiniz havadaysanız ama helikopter geri de veriliyor yani. O kadar fazla uğraşmışsınız sonuç olarak. Yani kullanımınız şu anda tek renk seçeneğinde sınırsız. Bir tane helikopteriniz hem de mavi var. En sevdiğin rengi tabii ki de sen de şu anda yazabilirsin. İstediğin maile göndermeyi unutma çünkü videoda yani yorumlarda karışabiliyor. O kadar fazla benzin kullandık ki artık benzin kutularındaki benzin bitti. Zaten videonun sonuna gelmiştik. Bununla ilgili tüm görüşlerini yorumlarda bekliyorum. Çünkü benim devamlılığım için senin de mod önermen bana daha çok motivasyon veriyor. O yüzden yorumlara seni bekliyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsan da 400'den fazla modu takip etmiş olup diğer her şeyi de takip edersin. Bildiriminin tümünü açarsan da gerçekten çok sevinirim. Çünkü zaten beni izleyenlerin %75'inden fazlası abone değilmiş. Aslında izliyorsun ama niye abone olmuyorsun? Abone olursan daha fazla mod zaten seni bekleyecek. Bunu bile bile yapıyorsun.